Bay Yanlış dizisi iki bin yirmi yazına damga vurdu. Özge Gürel ve Can Yaman çifti çok beğenildi. Tüm dünyayı sarsan pandemi süreci dizi sektörünü de vurdu. iki bin yirmi yılının ilk yarısında televizyon sektörü neredeyse dibe vurdu. Bazı diziler oyuncuların evinden çekilmeye çalışılsa da bu tip diziler tutunamadı. Yılın ikinci yarısına gelindiğinde ise yeni normal süreci başladı. Sektör biraz toparlandı. Takvim yaprakları Temmuz'u gösterdiğinde yeni diziler izleyiciyle buluşmaya başladı. Onlardan biri var ki kısa sürede yaza damgasını vurdu. Özge Gürel ve Can Yaman'ı buluşturan Bay Yanlış. Can Yaman dizide Özgür karakterine hayat veriyor. Özgür, İstanbul'un en gözde restoran barlarından birini işletmektedir. Kadınların yoğun ilgi gösterdiği Özgür, ıssız adam modunda bir hayat sürmektedir. Her gece kendi barında tanıştığı biriyle beraber olur. Sabah olduğundaysa hiçbir bağ hissetmez.
Kiraz Mevsimi dizisiyle büyük başarı kazanan Özge Gürel ise dizide Ezgi karakteriyle karşımıza çıkıyor. Ezgi her ilişkisinde yarı yolda bırakılmış ve artık yanlış ilişkilerden yorulmuş genç bir kadındır. Hayatının bundan sonraki sürecinde doğru erkeği bulmak ve yaz bitmeden evlenmek istemektedir. Son olarak kendini aldatan erkek arkadaşının evinden çıkmasını istemesi üzerine arkadaşının evine taşınır. Bu yeni evdeki komşusu İstanbul gece hayatının hızlı playboylarından Özgür'den başkası değildir. Özgür ve Ezgi tanıştıktan kısa bir süre sonra bir anlaşma yaparlar. Özgür hayatının aşkını bulması için Ezgi'ye gerekli taktikleri öğretecek. Buna karşılık Ezgi de kardeşinin nikahında Özgür'ün sevgilisi rolünü oynayacaktır. Dizide Can Yaman ve Özge Gürel'e Gürgen Öz, Fatma Toptaş, Sarpcan Köroğlu, Lale Başar, Cemre Gümeli, Serkay Tütüncü, Anıl Çelik, Feri Bağcı Güler, Ece İrtem, Kimya Gökçe Aytaç, Taygun Sungar ve Suat Sungur eşlik ediyor. Çekimlerinin bir kısmı İstanbul'da, bir kısmı ise Göcek'te gerçekleştirilen Bay Yanlış'ın Göcek sahneleri ise yaz sıcağında tatile gidemeyen izleyicilerin içini bir parça olsun serinletecek gibi duruyor.